Selamlar dostlar. Last of Us 2 8. bölümle tekrardan birlikteyiz. Geçen bölümde ne yaptık? Geçen bölümde Diana'yla Diana değil lan, Dina. <laughs> Dina'yla tiyatro binasına sığınmıştık. Bayağı bir hastalıklı kovaladı bizi. Tiyatro binasına sığındık. Ellie'nin şey olduğunu öğrendi Dina. Ne onun adı? Şerbetli olduğunu öğrendi. Ellie şerbetli yani, ısırılsa bile zombi olmuyor. Öyle bir güzelliği var. Bunu Dina ablamız da öğrendi. Niye bana söylemedin falan filan diye trip attı ama yapacak bir şey yok yani. Bu öyle alelade bir şey değil ki öyle söyleyelim. Alelade.
Ah, hamile. Uf, hamileymiş ya. Böyle bir şey nasıl saklayabilir ki?
Dina'nın da hamile olduğunu öğrendik bu arada. Nedir abisi bu? Burada bir şeyler yaşanmış. Perez merez falan filan. Kardeşim bize intikam ver.
Olsun. Dikkatli olalım.
İntikam arıyoruz, bize intikam vereceksin. Her şeyde dolu maşallah. Alamadık. Neyse. Buraya bakalım. Açılan kapılara bayılırım. Not var. Hemen okuyalım notu. Elektrik gitmiş. Çatıya bakalım falan filan dedi. Bakalım abisi. Ay, yerde nevale var. Bunları alalım. Nevale önemli. Hızlı tırmanma vardı değil mi bunda? Unuttum ya. Oo.
Siktir. Yandın mı sen? Elektrik pek senlik değilmiş.
Adam yanmış yani bildiğin.
Bayılıyorum şu elektriğin olmamasına ya. Hiçbir yerde elektrik yok yani. İlla ki gidip böyle bir şeylere parmaklamamız gerekiyor. Şimdi burada ne yapacağız? Ne edeceğiz? Elektriği getirdik. Kabloyu takip edelim. Peki. Bağlan abi polis radyosuna.
Ah.
Aha.
Bu da ne?
Anahtar buldum.
Pekala.
Oğlum hızlı dönme vardı. Her seferinde unutuyorum bunu ya. Joystick'i geriye çekip X'e bastığınız vakit direkt böyle hop geri dönüyor. Hop. Şimdi şurada açılmayan bir kapı mı vardı? Yanlış mı hatırlıyorum? Evet. Gel bakayım sen.
Pekala. Vay. Joel. Burada film izlemeye bayılırdı.
Yol küs gitti yalnız ablacım. Senin yüzünden. Sick Habit. Grubun adı.
Tuhaf bir yer. Yok artık.
Ablacım yine mi gitar ya? Nasıl parçalanmış bitmiş bir dünya lan bu? Her yerde böyle hiç teline bile dokunulmamış gitar buluyoruz. Heh, telif geliyor, hadi bakalım. Bu gitarı çalmama hakkımızın olması gerekiyor ya. Ben klarnet seviyorum abicim yani. Klarnet yok mu? Evet. Hayırlı olsun. Telif.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself.
İyi bari kısa kesti Allah'tan ya.
Bir şeyler çıkmaya başlıyor gibi.
Of, bok gibiyim ya.
Hayır. Sadece nasırlarının sertleşmesi lazım.
Evet.
Hadi kalk bakalım.
Şimdi mi?
Evet.
Aa, vay be. Tahmine başlıyorum.
Ne yani, sürprizi berbat mı etmek istiyorsun?
Bilmem ki. Yoksa dinozor mu?
Tahmin yürütmeyi kes, laf alamazsın.
Ah, tamam. Yoksa fil mi?
<sighs>
Ayı mı kardeş?
Üstü açık araba mı?
Hayatta bulamazsın.
Peki yavru köpek mi? Bir sürü kedi yavrusu.
Enik mi diyorsun? Dikkatli ol.
Olurum.
Pardon.
Ah!
Ama çok ayıp ya. Gerçekten çok ayıp ya.
<laughs>
Manyak mısın sen ya?
Suratının halini görmen lazım.
Ya boğulsaydım?
Abartma, hiçbir şey olmaz. Kendine daha çok güvenmelisin ufaklık. <laughs>
Gülmeye devam etsen ihtiyar. Sen görürsün.
<laughs>
Hadi bu taraftan.
Ne kötüsün ya.
Oğlum böyle mi yüzme öğretiyorsun kızına ya?
Yüzmen gelişiyor. Unutma, sağa sola sallama. Sadece...
Suyu tüm kolunla birlikte it. Vesaire vesaire.
Derdimi anlatabildiğime sevindim. Ellie, gel de şuna bak. Şu geyiği bak hemen şurada, gördün mü?
Nerede? Evet. Evet gördüm.
Evet.
Şeye benziyor.
Ha ya nasıl oluyormuş?
Nasıl oluyormuş?
Oha lan, aynı şeyi söyledik.
Çok iyi geldi.
İtilen olmak nasıl bir duyguymuş bakalım.
Yani aslında burayı zaten yüzerek geçecektik.
Ödeştik işte bak. Kızdın ve darıldın.
Şu anda çok kızdım ve darıldım. Şimdi gel hadi.
Öf.
Atla aslanım. Hoppa.
Dalarak geçmemiz lazım. Derin nefes al.
Tamam hallederim.
Kardeşim ben daha hızlı yüzüyorum yalnız.
Yoksa hıyarlık ettiği için özür dilemek isteyen 6. sınıftaki tarih öğretmenim mi?
Pardon, anlayamadım.
Arkadaşım ne zaman ateş böceklerine terörist dese tartışır. Bu yüzden çok ceza aldım.
Riley mi diyorsun?
<clears throat> Milletin tepeni attırmasına izin vermemelisin.
Onlar da hıyarlık etmesin.
Bu bir bahane değil. Bir dalış noktası daha.
Beni nereye götürüyorsun?
Nereden daldın lan? Beklesene abicim, geliyoruz ya, bir dakika.
Yoksa yeni ayakkabılar mı?
Yeterince ayakkabın yok mu zaten?
Pek sayılmaz.
Hadi.
Gel. <clears throat>
Pekala. Siktir et. Pes ettim.
Aa, güzel.
Ama belki dev bir çizgi roman koleksiyonudur. Yok, dur. Yeni bir DVD koleksiyonu mu?
Evet.
İyi de hangisi?
Evet. İşte.
Lazer diske ne dersin? Öyle bir şey varmış.
Dinozor. Ne oldu lan? Joel bozuldu, yürümüyor. Yürüsene oğlum. Allah Allah.
Yok artık Joel.
İşte geldik.
Aman tanrım, bu cidden bir dinozor.
Aynen öyle.
Joel!
Sürpriz.
Vay anasını. <laughs> Bildiğin dinozor oğlum bu.
Wyoming Müzesi'ne geldik ya. Bu muydu lan sürpriz? Getire getire müzeye mi getirdim ben?
Wyoming Bilim ve Tarih Müzesi. Ah, bu yeri nasıl buldun?
Maria. O bana bahsetmişti. Tam senlik diye düşündüm.
<laughs> Doğru bilmişsin. Bu da ne?
Kitap.
Bir dinozor kitabı.
Tamam.
Pekala.
Maşallah güzel yermiş ya. Beğendim burayı bak. İskeletleri değil de sanki böyle doldurma yapsaydınız daha iyi olurmuş ya. Böyle gerçek hallerine benzeyen maketleri çok daha iyi olurmuş.
Müzelere çok gider miydin?
<laughs> Evet. Evet, Sarah bayılırdı. Teksas'ta beni sürüklemediği müze kalmamıştır herhalde.
<gasps> Bundan haberin var mıydı?
Ah, hoşlanmadın. Geri dönebiliriz.
<laughs> Hiç de bile.
Oo, uzay mekiği.
Oha.
Hey, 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 dur bakalım. Uzaya çıkacaksan kaska ihtiyacın var.
Oh, doğru ya.
Buluruz ya. Kasktan çok ne var?
Aklıma gelmedi.
Of bak şu güzelmiş. Ver bakayım bunu. Sarılı marılı.
Çok havalı.
Peki içi nasıl kokuyor?
Uzay gibi.
Tozlu.
Ve toz gibi.
Önden buyur. Kafanı vurma.
<laughs> Çok acayipmiş.
<laughs> Pekala.
Piu piu piu.
Vay be.
Oha ya.
Baksana ne kadar çok düğme var.
Ah, felaket bir şeymiş.
<laughs>
Ah be. Hayal edebiliyor musun? <laughs>
Nice senelere ufaklık.
Ha, Ferdi Tayfur kaseti.
Bu ne ya?
Bu, bulmak için bayağı uğraştığım bir şey.
<laughs>
Al hadi.
Şiki Baba kaseti de olabilir.
Gözlerini kapa. Güven bana, tamam mı?
Kapattım.
Tamamdır.
30 seconds and counting. Astronauts report it feels good. T minus 25 seconds. 20 seconds and counting.
Kalkıyoruz. Houston.
T minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11.
Güzeldi. Uzaydayım.
Beğendin mi?
Çok.
Dalga mı geçiyorsun ya? <laughs>
Rica ederim ufaklık.
Lan şu adam ulan var ya. Bu adam küs gitti ya bir de en çok ona üzüldüm ya.
Ne dersin ufaklık? Bakınmaya devam mı?
Tamam o zaman.
Tamam. Evet.
Adam bildiğin baba lan baba. Şu ortamda şöyle bir baba bulmuşsun, değerini bilmiyorsun ya. Ulan var ya, yatacak yerin yok hele.
Hey. Dünyaya hoş geldin.
<laughs> Süpermiş.
Bekle.
Thank you.
O tarafta da müze malzemeleri var.
Şu binaya hiç bakma. Ellie! Tanrım. Başka birinin başına bu kadar bela oldun mu?
Hemen aşağı in.
Hayır!
Hey, bugün kimin doğum günü?
Buna devam edemezsin.
İyi bir atlayış istiyorum. Keşfedilecek daha çok yer var.
Geronimo!
<laughs> Güzel.
Aferin.
Hey, beni kaldırsana.
Bilemiyorum.
Kapıyı açacağım işte. Hadi korkaklık yapma.
Kaldır ulan işte. Aha. Üstüne zıplamaya çalıştım ama olmadı.
Hadi. Çık.
Nasıl açacağım lan kapıyı?
Tamam, kötü haber. Burada kapıyı engelleyen bir şeyler var.
Pekala. Girmem için başka bir yol var mı bir bak. Ben dışarıdan dolanacağım.
Bakacağım canım, bakacağım.
Tamam, dikkatli ol.
Sen dikkatli ol.
Etrafta dinozorlar var.
Onlar için öldürdüm. Niye abi? Neden?
Burası karanlıkmış.
Kapıda 4 asker vardı. Sonuncusu ağladı. Vay arkadaş.
Siktir.
Lan? Ne oluyor? İşkence ettiğimiz o kadın kendi kanında boğuldu. Bravo. İyi bok yemişsiniz. Kampa gizlice giren başıboşların tek istediği şey yiyecekti.
Dışarı çık pislik.
Patlamaya doğru koşan çocuğu durduramadım. Olayı alalım abi. Şimdi çatışma çıkacak herhalde. Sesler gelmeye başladı içeriden. Bu ne? Minibüsteki insanlar, onları içeri kilitleyip aracın üzerine benzin döktük. Oğlum siz nasıl adamlarmışsınız ya? Anlattığı şeylere bak. Şimdi bir dakika bak, burası sıkıntılı bir yer herhalde. Işık yok.
Bana ne oldu aslanım? Sen miydin onları yazanlar? Çekilen acıları bitirmek istemiştik. İnsanlığı tekrar ayağa kaldırmak istemiştik. Ne zaman bir parçamızı daha feda etsek liderimiz şöyle dedi. Buna değecek. Ancak şimdi dağıldık. İşlediğimiz günahların karşılığında ellerimiz boş. Buraya gelince bir şeyler tekrar alevlenir. Bir amaç kıvılcımı çakar sanmıştım. Annemler beni buraya getirmeye bayılırdı salgından önce. Tüm bu acımasızlık ve vahşilikten önce. Hatırladığım ilk anılarımdan biriydi. Ama o anılar daha da kızmama sebep oldu. Artık bu dünyada yaşamak istemiyorum. Aynadaki kişiye bakmaya tahammül edemiyorum. Eğer duvardaki yazıları yazan sensen zaten senin ölmen isabet olmuş kardeş.
Ah, aptal sahte hayvanlar.
Senin gibi bir köpeğin yaşamaması lazım. Ananın ne oluyor lan?
Ah, siktir.
Domuzcuk. Artık Joel'u içeri almamız lazım bizim, yoksa Ellie zaten daha çocuk yani. Yalancılar.
Buradayım.
O da neydi?
Sadece bir hayvan.
Ateş böceği mi yalancılarmış?
Hadi işe koyulalım.
Ateş böcekleri.
Hava kararmadan ateş yakmak istiyorum. Gidelim.
Çok manidar oldu ama şimdi duvarda böyle bir şey görmesi. Yani doğal olarak onun peşine düşmüş işte kızcağız. Joel bana doğru mu söyledi diye.
Dina uyan bakayım, yeter ya yattığın. Bu ne lan? Dina gitmiş. Nereye gittin kız? Ben gidelim. Burada bir yer var ya. Bakayım. Ulan bir şey de yokmuş. Aha, kart buldum. Ver. Ver onu. Versene be. Aa, almıyor. Bozuldu. Tamam. Beyond. Arada içki miçki bir şey var mıdır? Alkol falan var. Güzel. Ana molotof abi. Direkt molotof. Direkt. Beni yakanları ben de yakacağım. Silah çekemiyorum. Niye? Silah çekemiyorum. Neden acaba? He, ara sahne mi girecek? Ay, kustu vallahi. Dina ne oldu yavrum sana?
Selam.
Seksi görünüyor muyum?
İnanılmaz.
Hem de çok. Nasıl tamir ettin?
Bağlantısı gevşemiş. Antenin. Okuldaki pisliğimizi bulmuşlar.
Güzel.
İyi bulsunlar aynen. Benim de hoşuma gitti.
Şu adam, Owen. Firar etmiş.
Fark etmez. Sen de yargılanacaksın Owen.
Belki Tommy onu bulmuştur.
Belki de.
Peki ya kız?
Bir bilgi yok.
Romeo ekibi, ikinci bölgeden isteniyorsunuz. Tekrar ediyorum, ikinci bölgeden isteniyorsunuz. Onaylayın.
Pekala. Bu sayılar aslında mekanlar. Bulunduğumuz TV istasyonu 6. 2'de çok muhabbet dönüyor. Ana üsleri orası galiba. İyi geliyor.
Bak. Geçen gece aptalcaydı.
Evet.
14'te can kaybı bildirildi. Yakındaki ekipler rapor verin. Tamam. Burası 13. bölge. Lima ekibi yakın. Kaç tane şikar var? Tamam. Şikar bildirilmedi. İzinsiz giren yalnız erkek. Silah. Tamam.
İzinsiz giren erkek?
Tommy. Nerede bu 14?
Ben tam olarak emin değilim.
İyi, tahmin et.
Bu 7 ise ve 12'de ta burada. Sanırım şuralarda bir yerde.
Hillcrest ha?
Hillcrest. Pekala.
Kapılar açılsın, çatışmalar başlasın kardeş. Tommy'yi bulmam lazım sağ salim bir şekilde.
Evet.
Sen gelme işte kızım, sen yani hamile hamile gidiyorsun ya.
Fena. Of.
Bak. Onu bulacağım. Takibe devam et, tamam mı?
Evet, tamam. Bekle. Elini ver.
Al. Uğur getirir.
Şans getirmesi için.
24 ayar.
Ben şansa inanmam.
Ben inanırım.
Hayda, bu nedir ya? İnce şeye döndürdünüz. Gençlik Ateşi filmine döndürdünüz lan. Oğlum şimdi Tommy'yi aramaya gidiyoruz değil mi biz? Hillcrest. Tommy'yi sağ salim bulmamız lazım yoksa Maria sıkıntı çıkartacak.
Tamam, Hillcrest. Burası doğru yer mi? Tamam, kesinlikle doğru yer.
Çatışma başlamış. Evet dostlar, Last of Us 2
Bu Tommy olmalı. Siktir.
8. bölümün sonuna geldik. 9. bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.